Arkadaşlar merhaba. Bu videoda tanıtacağımız ürün H P EliteBook sekiz yüz elli G altı i beş işlemcili bir notebook. Ee, cihaz Windows on Pro işletim sistemi ile geliyor. Profesyonel kullanıma uygun, genellikle iş bilgisayarı olarak tercih ediliyor. İşlemcisi i beş sekizinci nesil Intel Core i beş sekiz bin iki yüz altmış beş U. bir nokta altı gigahertz Turbo Boost ile üç nokta dokuz gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ee, genel olarak görüntüsü bu şekilde. Boyutları ise otuz yedi, yirmi beş nokta on yedi ve, e, bir nokta seksen iki santim kalınlığa sahip. Ağırlığı ise bir nokta yetmiş sekiz kilogram. Bellek olarak bu modelde sekiz gigabayt D D R dört iki bin dört yüz megahertz'lik bir RAM kullanılıyor. Depolamaya geldiğimizde iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D kullanmakta. Sıralı okuma üç bin megabayt saniye ve sıralı yazma bin üç yüz megabayt saniye olarak, e, S S D'nin okuma yazma değerleri. Ekran ve grafiklere gelince, e, on beş nokta altı inç Full H D I P S, e, yansıma önleyici bir arkadan aydınlatmalı bir L E D, e, ekran kullanılıyor. iki yüz, iki yüz elli nit bin dokuz yüz yirmi bin seksen ekran çözünürlüğüne sahip. Tümleşik Intel Ultra H D, e, altı yüz yirmi grafik kartı kullanıyor. Kablosuz bağlantı olarak Intel A X iki yüz Wi-Fi beş ve Bluetooth dört nokta iki. Klavyeye geldiğimizde ise arkadan aydınlatmalı ve, e, sıvı dökülmesine dayanıklı numerik klavye kullanılıyor cihazda. Kamera olarak da, e, yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip H D kamera kamerası bulunmakta. Kamera aynı zamanda, e, kameranın üzerinde bir, e, kilit aparatı var. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz kamerayı. Hoparlör ola-, olarak da, e, Bang and Olufsen marka hoparlör kullanılıyor. Stereo hoparlör. E, gayet kaliteli bir ses deneyimi sunuyor size. Aynı zamanda parmak izi okuyucusu var. Bağlantı noktaları ise şöyle gösterebiliriz.
Solda ve sağda olmak üzere iki adet U S B var. Bir adet sim kart girişi, bir adet birleşik kulaklık mikrofon girişi, H D M I girişi, Ethernet girişi ve bir de yerleştirme konektörü bulunmakta. Ee, bu yerleştirme konektörü üzerinde birçok bağlantı noktası bulunan dokları, e, bağlayabileceğiniz bir bağlantı noktası. Onun dışında bir adet Thunderbolt U S B Type-C konektörü ve güç girişi bulunuyor. Bilgisayarın arkasını çevirdiğimizde on adet vida bulunuyor. Bunları açarak arka kapağın çıkmasını sağlayabiliyoruz. En alttaki bölümde pilini görmekteyiz. Şurada iki adet RAM slotu ve S S D'nin konumlandırdığı, konumlandırıldığı yeri görebiliyoruz. dört bin sekiz yüz elli miliamperlik bir pil var cihazın içerisinde. Bu da yaklaşık dört saatlik bir kablosuz kullanım sağlıyor.
Why do people neglect the stress? It's the enemy of the happiness. Fast life, fast food and many homeless. In that town, we're almost all sleepless. Scientists can see us perfectly.
üç yıl garantili olan bu cihazın fiyatı dolar kurunun da artmasıyla birlikte sekiz bin beş yüz dokuz bin T L civarında. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bunun gibi videolar için abone olmayı unutmayın. Benim atladığım, unuttuğum, videoda eksik bulduğunuz, eklemek istediğiniz şeylerle ilgili aşağıdaki yorum bölümüne yorum yazarak bizlere destek olabilirsiniz.